Herkese merhaba. Bu bölümde DeepMind'ın ve kurucusu Demis Hassabis'in inanılmaz hikayesini mercek altına alıyoruz. Biliyorsunuz bu hikaye The Thinking Game belgeselinde de müthiş bir şekilde anlatılıyor. Hadi başlayalım.
Gelin olayın merkezindeki ismin, yani Demis Hassabis'in şu sarsıcı sözüyle başlayalım. Diyor ki, yatay genel zeka insanlığın icat edeceği en önemli teknoloji. Bakın bunu elektrikle, hatta ateşle tutuyor. Yani burada konuştuğumuz şey sadece satranç oynayan ya da resim çizen bir program değil. Hayır, insan gibi öğrenebilen, akıl yürütebilen, yani genel bir zekadan bahsediyoruz. İşte bu yüzden bu kadar büyük bir iddia.
Peki bu devrimin arkasındaki isim kim? Hani 1950'lerde Alan Turing çıkıp makineler düşünebilir mi diye sormuştu ya. İşte şimdi 21. yüzyılın Alan Turing'i olarak gösterilen bir isim var. Demis Hassabis.
Peki bu bölümde neler konuşacağız? Hızlıca bir bakalım. Önce Hassabis'i tanıyacağız, sonra yapay genel zeka arayışına, oyunlarda ustalaşmaya, yaşamın şifresini çözmeye, bu işin getirdiği ikilemlere ve son olarak da önümüzdeki o tek şansa bakacağız.
İlk durağımız yeni Alan Turing mi? Peki kim bu Demis Hassabis ve neden bütün hayatını tek bir misyona adamış?
Hassabis'in hikayesi gerçekten de çok ilginç. Daha 12 yaşında ülkenin en iyi genç satranç oyuncularından biri. Ama onun derdi sadece kazanmak değil, beynin sınırlarını anlamak. Daha o yaşta bunu sorguluyor. 16'sında Cambridge'e giriyor, 90'larda efsane bir oyun şirketinde en başarılı oyunu yapıyor. Ve sonunda 2010'da tek bir hedefle yola çıkıyor. DeepMind'ı kurup zekanın kendisini çözmek. Yani onun için oyunlar sadece bir başlangıçtı. Asıl hedef her zaman beynin nasıl düşündüğünü anlamak ve bunu bir makinaya öğretmekti.
Ve işte bu hedef, yani yapay genel zeka arayışı, onları Londra'da bir startup kurmaktan Google tarafından satın alınmaya götürdü. Ama bu yolculuk hiç de sıradan değildi. O kadar iddialı bir misyonları vardı ki en başta yatırımcılara gidip "Bakın," dediler, "bizden öyle hemen kar falan beklemeyin."
Çünkü onların olayı bambaşkaydı. Misyonları net, yapay genel zekayı inşa etmek. Yaklaşımları da ilginç, ilhamı doğrudan insan beyninden ve nörobilimden alıyorlar. Üstelik Silikon Vadisi'nin tüm cazibesine rağmen Londra'da kalmakta ısrar ediyorlar.
İlk inananlardan biri Peter Thiel oluyor. Ve sonunda 2014'te vizyonları o kadar büyüyor ki Google o dönem Avrupa'nın en büyük satın almalarından birini yaparak 500 milyon dolardan fazla bir paraya DeepMind'ı bünyesine katıyor. Çünkü amaçları dediğim gibi sadece tek bir şeyi iyi yapan bir yapay zeka değil, her şeyi öğrenme potansiyeli olan bir sistemdi.
Peki, tamam, hedef büyük de bir makinaya düşünmeyi nasıl öğretirsin ki? İşte cevap oyunlarla.
Mesela meşhur Atari oyunu Breakout'u ele alalım. DQN adını verdikleri yapay zekayı oyunun başına oturtuyorlar. Ama hiçbir kural öğretmiyorlar. Tek bir komut var. Skorunu maksimum yap. İlk 100 oyunda sistem ne yaptığını bile anlamıyor, tam bir fiyasko. Ama 300 oyuna gelindiğinde iyi bir insan oyuncu seviyesine ulaşıyor. Asıl şoksa 500 oyundan sonra geliyor. Sistem, hiçbir insanın daha önce akıl edemediği insanüstü bir strateji geliştiriyor. Her şeyi sıfırdan kendi kendine öğrenerek.
Atari'yi hallettikten sonra DeepMind gözünü çok daha büyük bir hedefe dikti. Go oyunu. Hani şu evrendeki atom sayısından daha fazla hamle olasılığı olan inanılmaz karmaşık oyun.
Ve o meşhur maça geldik. 2016'da dünya şampiyonu Lee Sedol'le AlphaGo karşı karşıya. Maçın bir andında AlphaGo öyle bir hamle yapıyor ki 37. hamle. Uzmanlar şokta. Diyorlar ki bu bir hata. Hiçbir insan oyuncu böyle bir hamle yapmaz. Ama hamle hata değil, tam bir deha ürünüydü. O kadar yaratıcı, o kadar beklenmedik bir hamleydi ki maçı AlphaGo'ya kazandırdı. İşte o an bir makinenin sadece hesaplama yapmadığını, adeta yaratıcı olabildiğini gördüğümüz andı.
Ama durun, asıl devrim daha gelmedi. AlphaGo yine de bizden, yani insanlardan öğrenmişti. 100 bin insan oyununu analiz ederek eğitilmişti. Sonra AlphaZero'yu yarattılar. Fark ne mi? AlphaZero'ya tek bir insan oyunu bile gösterilmedi. Sıfır bilgi. Sadece oyunun kuralları verildi ve kendinle oyna, öğren dendi. Sonuç? Sadece birkaç gün içinde tamamen kendi kendine öğrenerek kendisinden önceki AlphaGo'yu ezip geçecek kadar güçlü hale geldi. İşte bu gerçek anlamda insan bilgisi olmadan öğrenmenin zirvesiydi.
Bu zaferlerin yankısı çok büyük oldu. Özellikle 2017'de AlphaGo, Çin'in bir numaralı oyuncusu KJ'yi yendiğinde yaşananlar çok manidar. Söylentiye göre Çin hükümeti maçın canlı yayınını yarıda kesmiş. Neden? Çünkü bu onlar için bir Sputnik anıydı. Hani Sovyetler uzaya Sputnik uydusunu gönderdiğinde Amerika'nın yaşadığı şok gibi, Çin de yapay zeka alanında ne kadar geride kaldığını o an fark etmişti.
İyi de bütün bunlar ne içindi? Sadece oyun kazanmak için mi? Tabii ki hayır. İşte şimdi en can alıcı noktaya geliyoruz. Hassabis'in asıl amacı oyunlarda geliştirdiği bu zekayı alıp gerçek dünyanın en karmaşık problemlerini çözmekti.
Ve hedeflerine biyolojinin 50 yıldır çözülemeyen en büyük problemlerinden birini koydular: protein katlanması. Nedir bu? Vücudumuzdaki proteinlerin işlev görmesi için belirli bir üç boyutlu şekle bürünmesi gerekiyor. Bu şekli tahmin etmek, hastalıkları anlamak ve yeni ilaçlar geliştirmek için hayati önem taşıyor. Ama inanılmaz zor bir problem.
Ve 2020'de AlphaFold adını verdikleri yapay zeka bu problemi çözdü. Hem de nasıl? Bilim dünyasının olimpiyatları sayılan bir yarışmada %90'ın üzerinde bir doğruluk oranıyla. Bu ne demek biliyor musunuz? Alzheimer'dan kansere birçok hastalık için ilaç geliştirme sürecini on yıllarca ileri taşıyabilecek devrim niteliğinde bir gelişme demek.
Harika, değil mi? Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu teknoloji bu kadar güçlendikçe çok ciddi, hatta varoluşsal sorular da sormaya başlıyoruz. UC Berkeley'den Profesör Stuart Russell'ın ortaya attığı goril problemi tam da bu noktayı özetliyor. Diyor ki, bizden daha güçlü varlıklar üzerinde gücü sonsuza dek nasıl elimizde tutacağız? Şöyle düşünün, biz insanlar gorillerden çok daha zekiyiz. Onların kaderi bizim ellerimizde, öyle değil mi? Peki ya bir gün bizden çok daha zeki bir yapay zeka ortaya çıkarsa? O zaman goril konumuna düşen biz olmaz mıyız? İşte bu işin en korkutucu tarafı.
Hatta merhum Stephen Hawking'in bu konudaki uyarısı çok netti. Bunu doğru yapmak için sadece tek bir şansımız olacak. İkinci bir şans yok.
Peki bu kontrolü nasıl sağlayacağız? İşte burada farklı görüşler devreye giriyor. Demis Hassabis, teknolojinin özünde tarafsız olduğunu, onu iyiye kullanmanın toplumlara ve hükümetlere bağlı olduğunu söylüyor. Küresel bir işbirliğiyle bunun başarılabileceğine inanıyor.
Ama Stuart Russell gibi isimler çok daha endişeli. Diyor ki, sanki gezegene bizden daha zeki bir uzaylı türünün geleceğini öğrenmiş gibi davranmalıyız. Bütün ülkeler bir araya gelip kuralları şimdiden koymalı. Eski Google CEO'su Eric Schmidt ise zamanın aleyhimize işlediğini söylüyor. İlerleme o kadar hızlı ki bu işi kontrol etme şansını kaybetmeden önce bir çözüm bulmalıyız.
Peki tüm bu farklı görüşler ve tartışmaların sonunda elimizde ne kalıyor? Bizi nereye götürüyor bu yol? Belgeselde konuşan uzmanlar bir konuda hemfikir. Ve bu gerçekten de tüyler ürpertici bir gerçek.
Yapay genel zeka yani YGZ, insanlık tarihinde yeni bir milat olacak. Artık tarihten bahsederken YGZ'den önce ve YGZ'den sonra diye bahsedeceğiz. Evet, aynen öyle. Ateşin keşfi, yazının icadı gibi. İşte o kadar büyük bir kırılmanın eşiğindeyiz. DeepMind'ın hikayesi bize bunun artık bir bilim kurgu fantazisi olmadığını gösteriyor. Bu, şu anda, tam da bu anda yaşanan bir gerçek. Ve kapımızı çalan bu gerçeklikle yüzleşmek zorundayız. Bu yüzden de son soru şu: Madem YGZ geleceğimizi yeniden yazacak, o kitabın ilk taslağını yazmaya biz hazır mıyız?